Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bugün YouTube'da hani içerik üretmek üzerine konuşacağım. Ben bu işi beş yıldır yapıyorum. Yalan değil, beş yıldır yapıyordum dostlar. Yani bir sürü kanalım oldu. Kaybettik, kazandık, çaldırdık, bilmem ne oldu. Ama velhasıl kelam. Halen daha devam edebiliyor muyuz içerik üretmeye? Bu önemli. Yapabiliyoruz dostlar. Edebiliyoruz. Yani devam etmek sıkıntı değil. Durum aslında dostlar, durum YouTube'da artık çok değişti bence. Ee, saçma şeyler daha fazla tutuyor. Ya da işte hadi saçma olmasını geçtim. Zaten trendlerde de en çok ne varsa o patlıyor dostlar. Yani kimisi ee, as, kimisi için komedi videoları, kimisi için ee, olası olayların videoları. Ya dostlar, YouTube'da popüler olmak istiyorsak dediğim gibi yani e, şöyle bir şey olması lazım. Çok dikkatli içerik üretmemiz lazım. Kimseye ters çekmememiz lazım. E, hadi o da bakın, hadi o da bir kenara. Şöyle bir durum gerçekleşmesi gerekiyor. Ee, nasıl söylesem size? Yani e, nasıl söylesem size? Şöyle söyleyeyim. Şimdi dostlar, e, benim kanala bakan adam her istediğini bulur. Oyun videosu mu istiyor? Bulur. Vlog videosu mu istiyor? Yine bulur. Böyle dolanarak çektiğim videoları mı istiyor? Yine bulur. Hani vlog tarzı ama podcast bir yandan da o tür şeyleri de bulur. Olay bu aslında dostlar. Bu. Bu. Niye bu olmasın? Kim diyor ki bu olmaz? <clears throat> Ya ben dostlar hani beş yıldır bu işi yapıyorum. Tek bir işe odaklansam ee, yani bu kanala tek bir şeye odaklasam güzel olur. Ama şöyle bir durum var. Tek bir şeye odaklayınca da bu sefer eksik hissedeceğim. Ve şunu diyenler olabilir. Hani ee, farklı farklı kanallar aç. Müzik kanalı ayrı olsun. Oyun kanalı ayrı olsun. Vlog kanalı ayrı olsun. Podcast kanalı ayrı olsun. Ama dostlar e, öyle olunca uğraşması da uzun sürüyor. Tamam, üç dakika video çektin. Ayrı ayrı yani onları ayrı ayrı tutup yapması daha Daha zor, hani farklı kanalları atacağım bir de. Yani ona uğraşmaktansa tek bir kanala atıp keyfime bakmak daha güzel geliyor. Yani keyfe bakmak daha güzel geliyor. Ha. Yaptığım işin bir önemi var mı? Kimine göre var, kimine göre yok. Bu da dostlar, bu da hani bu insanların beğenip beğenmemesi değil. Konu burada o değil aslında ama yalan konuş. Mesela dostlar, hani e, bilirsiniz TikTok'ta zamanında böyle Rayman ne yaptı, Rayman diye bağıran bir tane kadın mıydı, kız mıydı vardı. Şey oldu. Yani o çok popüler oldu. Ondan sonra para, şu anda parayı onlar kırıyor. Sizin bir öneminiz yok ki YouTube tarafında veya sosyal medyada. Siz ne konuşsunuz konuşun. Siz şey olmuyorsunuz. Ee, önemsenmiyorsunuz. Sallamıyorlar sizi aslında. Şartlı bir durum bu aslında. Bunun olmaması, YouTube zaten kalitenin çok yüksek olduğu bir yer dostlar. Ee, kalitenin çok yüksek olduğu bir yer olduğu için e, baktığımız zaman kaliteli insanlar fazla izleniyor. Biz giriş seviyesi veya orta seviye konuşması iyi olan insanlar olmuyor dostlar. Hani bizim tutunabilme ihtimalimiz yok denecek kadar az diyelim yani. Az diyeyim. Hani benim gibilerin tutunabilme ihtimali hele de daha daha az yani, böyle aşırı derecede az. Yok yani şimdi niye diye sorarsanız, şimdi dostlar dediğim gibi benim kanalda beş altı tane içerik var. Müzik, e, müzik var, oyun var, vlog var, podcast var. E, oyun, oyun, e, video şey oyunlardan pub, şey P U B G tarzı oyunlar da var. Ya çekeriz yani, bunlar olmayacak şeyler değil ama şimdi her kategoriye özel başka bir kanal açsam ne olur biliyorsunuz mu? Dediğim gibi yetişmem zor. Bir de bir o kadar benim için yorucu bir şey olur. Hani P U B G kanalına ayrı, Call of Duty kanalına ayrı uğraşacağım. E o zaman bana ne zaman kalacak işte. Hani böyle yapınca daha rahat oluyor. Hani Bazen kaliteli iş çıkarmak da zor aslında baktığınız zaman. Hani o şekilde düşünüyorum. Kaliteli işi çıkardın çıkardın çıkaramadın. Taşa gerilip öldürülüyorsun. Kanalın batıyor. Öyle söyleyeyim. Kanalın batıyor. Keşke batmasa. Mesela dostlar, e, benim en büyük hatam nedir? E, küçük resim koymamam videolara. Küçük resim editleyip yapmamam videolara. Ve bunları yapmadığım için şu anda belki patlama ihtimalim var ama patlamıyorum. Belki yani bir değil beş izlenme ihtimalim ama şey var ama yapmadığım için o da yok yani. Öyle düşünün siz. Hani şeyi çok iyi anlamıyorum işte. Nasıl küçük resim editlenir onu çok iyi anlamadığım için yapamıyorum. Ve kaliteli olmasını istiyorum. Hani bu altı yüz yedi yüz binlik kanalların yaptığı gibi bir kalitede olmasını istiyorum dostlar. Öyle söyleyeyim yani onların kalitesinde bir şeyler olsun istiyorum. Belki trendlerde olamayız ama kendimize yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz her videodan bir izlenme gelse bir anda patlama ihtimalimiz olur işte. Öyle düşünmek lazım. Ya dostlar hani bir yandan da artık YouTube veya sosyal medya sırf komedi unsuru haline geldi. Niye diye sorarsanız dediğim gibi hani salak saçma içerikleri de çok izleyenler var. Yani bizim hani burada trend olabilmemiz veya hadi trendi bir kenara koyun. Ee, şey olabilmemiz imkansız. Öyle yüksek abonelere ulaşabilmemiz imkansız gibi bir şey. Sağdan soldan insan çekmemiz lazım. O da yine imkanlı ama imkansız bir şey. Hani dikkat çekmek için uğraşmak lazım. O da nasıl olacak? Aptalca hani e, karakterden ödün vererek yani şey davranışlar sergilemem lazım. Karakterime uymayan, salakça, gerizekalıca davranışlar sergilemem lazım. Böyle konuşurken mesela şey yapmam lazım. E, kolumu, iki kolumu birleştirip mesela örnek veriyorum, sırtıma atmam lazım. Onun gibi bir şey olması lazım. Ciddi bir şey de ciddiyetsiz bir şey olması lazım. Dostlar. Hani bu sosyal medyada iş yapmak bence ciddiyetsiz bir hale geldi. O yüzden hani burada popüler olmak çok zor bir şey.
Popüler olmanın zor olduğu bir yerde zaten hani bir de fazla içerik, bir kanalda çok fazla içerik yapıyorsanız o da çok sıkıntılı bir durum oluyor. Hani bakmakla görmek arasında çok büyük farklar var. Bakıp gördüğünüz ve olduğunuz veya olamadığınız bir karakteriniz varsa oluyorsunuz işte. Anlıyorsunuz ve bu şekilde ee, ne yaparsanız, nasıl yaparsanız bu çok zor bir şey işte. Hani dediğim gibi dostlar hani e, küçük resim yapmamak bir belki yirmi sıfır geriden başlamamızı sağlıyor bizim, benim gibi insanların. Yorucu işler dostlar, hani bunu anlatmak yorucu bir şey. Tekrara da çok düşmek istemiyorum dostlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.